altı, dört daha on. Toplam on tane üzüm var. Birinci çekilişten sonra azalacağı için bir tane dokuza düşecek. Daha sonra da sekize düşecek. İlk çekilişte çekirdeksiz, çekirdekli olma ihtimalini soruyor. altı tane var. Oranımız altı bölü on olacak. Daha sonra dokuza düştüğünde çekirdeksiz olma durumu soruluyor. dört tane var. Bir tane çıkıp kenara koyduğumuzda da onun da sayısı üçe düşmüş olacak. Oranımız üç bölü sekiz olacak. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman altı, dört, yirmi dört, yetmiş iki, dokuz kere sekiz, yetmiş iki. Bunlar tamamen gider. Oran bir bölü on olarak bulunur. Geriye koyulmaksızın diyor. Dolayısıyla üç tane çekiliş yapıyoruz. yedi, altı, toplam on üç tane meyvemiz var ilk turunda. Sonra geriye koymayınca bir tane azalacak. Sonra tekrar azalacak. Birinci ve üçüncünün greyfurt, ikincinin portakal olma ihtimali deniyor. E, greyfurt olma ihtimali altı farklı olduğu için altı bölü on üç olacak. Daha sonra bir tane azaldığı için son durumda greyfurt beşe düşecek. beş bölü on bir oldu. E, portakalda yedi tane olduğu için portakal çıkma ihtimali de yedi bölü on iki olacaktır. Sadeleştirme işlemi yapalım. altı ile on iki sadeleşti. iki oldu. Üst taraf otuz beş, alt taraf on bir, on üç, yüz kırk üç, iki yüz seksen altı. Oranımız otuz beş bölü iki yüz seksen altı. Toplam on sekiz tane oyuncu var. İkinci oyuncunun yedek olma ihtimali kaçtır diye soruyor. Birinci oyuncu için iki farklı durum var. Ya astır ya yedektir. Önce birinci oyuncunun as olma durumuna göre bakalım. Birinci oyuncunun as olma ihtimali on bir bölü on sekiz çarpı ikinci oyuncunun yedek olma ihtimali yedi bölü on yedi olacak azalttığımız için. Veya ikinci oyuncu yedekken birinci oyuncu da yedek olabilir. Dolayısıyla yedi bölü on sekiz çarpı altı bölü on yedi olabilir. Bunları çarpar toplarsak yetmiş yedi artı kırk iki bölü on sekiz çarpı on yedi elde ederiz. yüz on dokuz bölü on sekiz çarpı on yedi yapar. Sadeleştirdiğimizde yedi defa vardır. Sonucu yedi bölü on sekiz olarak bulunur. Toplam yedi paket çay var. Hangisinin önce seçildiğini bilmiyoruz. Dolayısıyla önce yeşil, sonra siyah veya önce siyah, sonra yeşil seçilmiş olabilir.
Önce yeşil seçildiyse olasılığı dört bölü yedidir. Daha sonra siyah içinse üç bölü altı olur. Veya diyoruz, önce siyah seçildiyse üç bölü yedi çarpı dört bölü altı olur. Zaten bu iki olasılık da birbirine eşittir. Sadeleştirme yaparsak üç kere dört on iki, altı ile sadeleştirdik iki. Bu olasılık iki bölü yedi, diğeri de iki bölü yedi. Dolayısıyla sonuç dört bölü yedi olur. Kağıtlar ya fen, matematik, fen düzeninde olacaktır ya da matematik, fen, matematik olacaktır. Toplamda dokuz kağıt var. Paydamız önce dokuz, sonra sekiz, sonra da yedi olacak. Eğer önce fen seçilirse altı tane seçenek var. Daha sonra matematik üç seçeneğimiz var ama kağıt sayımız azaldı. Sonra tekrar fene geldiğimiz için bir tane azaldığı için beş bölü yedi olacak. Veya diyoruz, önce matematik seçilirse üç bölü dokuz olacak. Sonra fen seçilirse altı bölü bir azaldığı için sekiz olacak. En son tekrar matematiğe döndük. Bir azaldığı için iki, bir azaldığı için yedi olacak. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman sonucu bir bölü dört olarak buluruz. Sadece üçüncü atışında başarılı olması demek, ilk iki atışın başarısız olması demektir. Şimdi başarılı olma olasılığı üç bölü beş ise olmama olasılığı birden çıkartırsak iki bölü beştir. Çarpı diyoruz. İkinci bilgiye baktığımızda başarılı olmadı ise başarılı olma olasılığı bir bölü beştir. Ancak ikincide de başarısız olacaksa bu sefer bunu birden çıkartıyoruz. dört bölü beş. Çarpı diyoruz. Üçüncü atışında başarılı olmasıysa üsttekini almıyoruz. Çünkü ilk atış için geçerli bu. Başarılı olmadı ise başarılı olma olasılığı bir bölü beştir. bir bölü beşi aldığımızda sonuç sekiz bölü yüz yirmi beş olarak bulunur. P A kesişim B dediğimiz zaman olasılıkları çarpıyoruz. bir bölü dört dediğimizde bir bölü on iki olur. Birleşim dediğimizde ise kümelerde kullandığımız formülün benzerini kullanıyoruz. P A birleşim B, P A artı P B eksi P A kesişim B. Buna göre burayı toplarsak yedi bölü on iki olur. Payda eşitlediğimizde eksi bir bölü on iki yapar. Sonuç altı bölü on ikiden bir bölü iki çıkar.
Eğer bağımsız olay deseydi kesişim bulmak için her ikisini çarpacaktık. Ayrık olay dediği için olasılığı sıfırdır. Kesişimleri boş küme. Kesişimleri boş küme olduğunda da olasılıkta e, birleşimin olasılığını bulmak istersek bu iki olasılığı toplarız. Dolayısıyla payda eşitlersek sekiz bölü on beş olarak bulunur.